siz hiç düşünmez misiniz? Sual, Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde akıl etmez misiniz ifadesi geçmektedir. Bidat ehliyle felsefeciler bu ayetleri istismar edip, Allah akledin, düşünün derken bizi düşünmekten, akletmekten, akılla Kur'an'ı anlamaktan, dini hükümler çıkarmaktan bizi kimse alıkoyamaz diyorlar. Bu ayetlerde akledin de Dini hüküm mü çıkarın deniyor? Cevap. Akletmekle ilgili ayetlerin hiçbirinde Kur'an'ı anlamak veya dini hüküm çıkarmak için akledin diye bir ifade yoktur. Birkaç örnek. Ey kamim, buna karşılık sizden bir ücret istemiyorum. Ücretim beni yaratan'a aittir. Akletmez misiniz? Hud suresi 51. ayeti. Resulullah Efendimiz dini bildirirken ücret istemiyor makam ve padişahlık istemiyor. Benim bu işte dünyalık bir menfaatim yok. Ben sırf Allah rızası için yapıyorum. Bu kadarını da akletmiyor musunuz? Düşünmüyor musunuz?" diyor. Akletmek akılla hüküm çıkarmak demek değildir. Geceyi gündüzü, güneşi ayı sizin istifadenize vermiştir. Yıldızlar da onun emrine boyun eğmiştir. Bunlarda akledenler için dersler vardır. Nahi Suresi 12. ayeti. Gecenin gündüzün gelişinde, ayın, güneşin insanlara sağladığı faydalarda, yıldızların Allah'ın emriyle var oldukları, hareket ettikleri konusunda akleden, düşünebilen kimseler için alınacak ibret dersleri vardır deniyor. Yoksa aklını kullan da dini hüküm çıkar denmiyor. İbrahim Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda ve zarar veremeyen putlara niçin taparsınız? Size de taptıklarınıza da yazıklar olsun. Akletmiyor musunuz dedi. Enbiya suresi 66. 67. ayetler. Ellerinizle yaptığınız putların size bir fayda ve zarar vermediği meydandayken onlara tapmanın vereceği zararı akletmiyor musunuz deniyor. Yoksa aklını kullan da dini hükümler çıkar denmiyor. Size verilen şeyler dünya hayatının geçim vasıtası ve süsüdür. Allah katında olanlarsa daha iyi ve devamlıdır. Akletmez misiniz? Kasas suresi 60. ayeti. Dünya hayatındaki şeyler ne kadar kıymetli olursa olsun hepsi bir gün yok olacak ama ahirette verilecek olanlarsa devamlıdır. Bunu düşünemiyor musunuz deniyor. Yoksa akledin de akılla hüküm çıkarın denmiyor. Kur'an'ı öğüt almak için kolaylaştırdık. Düşünüp öğüt alan yok mu? Kamer Suresi 17. Ayeti Kur'an'ı ezberlemek için kolaylaştırdık. O halde onun öğütlerini dinleyen, onu ezberleyen yok mu? Celaleyn Akledesiniz diye Kur'an'ı Arapça okuran bir kitap kıldık. Zuhruf Suresi 2. 3. Ayetler Kur'an-ı Kerim'i herhangi bir dille değil, en geniş, en açık, en ahenkli olan Arapça olarak indirdik. Eğer iyi düşünürseniz, bu kitabın ulviyetini kendisinin bir şaheser, sözlerinin bütün insanlığa hitap ettiğini görür. Müslüman olmayı en büyük bir vazife, en yüksek bir saadet telakki edersiniz. Ey Araplar, Kur'an-ı Kerim sizin dilinizle indi. Edebiyatçıların, şairlerin sözlerine benzemediğini gördünüz. Bunun insan sözü olmadığını, ilahi bir kelam olduğunu düşünürseniz anlarsınız. Demek ki ayetteki anlamak bunun ilahi kelam olduğunu anlamaktır. Yoksa ahkamını anlamak değildir. Eğer öyle olsaydı, ey Resulüm, Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıkla buyrulmazdı. Nahil Suresi 44. Ayeti Bazıları da insanın namazda okuduğunu anlaması gerekir. Onun için Kur'an'ın tercümesini okumalı diyorlar. Böyle demek, ibadetlerin ne demek olduğunu bilmemektir. Çünkü namazı, insanın kendisi tertip etmedi her ibadetin nasıl yapılacağını Allahü Teala Resulüne bildirdi. O da bunları öğrendiği gibi eshabına bildirdi. Din imamlarımız bunların hepsini eshab-ı kiramdan öğrenerek bildiriyorlar ki, namazda okunacak Kur'an'ın Allah kelamı olması gerekir. Tercümeleri Allah kelamı olmaz. Namaz dışında her Müslüman kendi diliyle de dua edebilir.''